Üç gün önce bu bugünkü ölen beyefendinin eşi Hacı Ayşe Çelik abla öldü. Allah gani gani rahmet eylesin. Ona da çok üzüldük. Üç gün sonra da bu olay vuku buldu. Bugün de beyi Hacı Şaban Çelik abimizi defnettik. Allah ona da gani gani rahmet eylesin, mekanı cennet olsun diyorum. Aşı noktasına gelince, şimdi bu koronavirüs hastalığı, buna belasım diyelim, çıktı günden beri devlet yöneten devlet büyüklerimiz, Cumhurbaşkanı noktasında, bakan noktasında, genel müdür noktası sürekli halkı bilgilendiriyorlar. Aşı olun, aşı olun, aşı olun. E tabii ki aşı bizi her zaman hastalığa karşı tedbirli olmamızı, aynı zamanda e, e, virüslerden, e, farklı hastalıklardan korunacağımızı söylüyorlar. E tabii bugünkü ölen abilerimiz de Hacı abimiz aşısını olmuş bir beyefendiydi. Hacı ablamız da aşısını olmuş bir insandı. Tabii mahallemizde de, ben mahallemize örnek verecek olursak, mahallemize bugün benim gördüğüm kadarıyla e, sürekli biz aşı olmadan telkin ediyoruz, söylüyoruz. Yüzde seksen Türkiye genelinde aşı olduğunu söylüyor e, yerel basla, e, yerel basın, gerekse görsel basın. Ama ben mahallem adına da şunu söylemek isterim. Aşağı yukarı çok az bir kişi aşı olmayan kalmıştır herhalde. Yüzde doksanı bütün aşı olmuştur. Kimle görüşürsem. Tabii ki sağ olsun onlar da bizim bu telkinimize uyuyorlar.